Evet sevgili izleyiciler, Adana'nın bu sıcağında, efendim nem oranının Türkiye'nin en yüksek olduğu bir bölgede, şimdi toplu araçlarda, toplu taşıma araçlarında klimaların çalışmadığını gördük. Yani Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçlarında birçoğunda klimalar çalışmıyor. Efendim klimalar çalışmıyorsa o aracı o gün seferden alın. Çünkü neden? Gerçekten komik oluyor. Şimdi ön kapıdan bir yolcu biniyor, kartını basıyor, orta kapıdan geri iniyor. Çünkü içerisinde durulacak gibi değil. Tabii onu bilmiyor. Ön kapıdan giriyor, kartını okutuyor, orta kapıdan geri iniyor. Çünkü bunaltıcı bir hava. Yani dar bir alanda her taraf kapalı, klimalar çalışmıyor. O insanların nefesi, teri, efendim vücut ısısı, onu düşünün. Yani bunaltıcı bir hava. Yani insanlar orada hastalanabilir de. Bu Adana sıcağında efendim toplu taşımalar Adanalılara bir daha zulüm yapmasın arkadaşlar. Hatta o işte efendim özel halk otobüslerini veya işte efendim dolmuşları ayrıca kontrol edelim. Klimasız araçları trafikten alalım. Ha, klimalarını yaptırsınlar, tekrardan trafiğe girsinler. Olabilir ama klimasız araçlar gerçekten zulüm oluyor, işkence oluyor. Bu Adana sıcağında hayatı bezdiriyor. Yani yaşama heveslerini kaldırıyor ortadan. Şimdi normal sıcak ayrı, bir de toplu taşımanın içerisine girdiğin zaman sıcak kat be kat artıyor. Buna benzer. Tabi oradaki sıcağı yiyen arkadaşların telaffuz ettikleri işte belediye yetkilileri vesaire buna benzer. Dikkat edelim arkadaşlar. Klimasız araçları trafikten alalım. Toplu taşımada klimasız araçları trafikten alalım. Halka zulüm etmeyelim. Adanalı zaten yanıyor arkadaşlar.